Man, squad, turn that shit up, man.
Çok düşmanım var buralarda. Hayatta kalacağım aga, saklanıyorum bu limanda. Düşmanın postunu giydiririm o anda. Elimde taramalı tarıyorum ta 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 yeah. Tarıyorum, yine tarıyorum. Yeah. Önüme geleni aga tarıyorum. Vurdu biri beni, o vuranı arıyorum. Tabi kaçıyorsun ama seni tanıyorum. Tanıyorum. Tarıyorum, yine tarıyorum. Yeah. Önüme geleni aga tarıyorum. Vurdu biri beni, o vuranı arıyorum. Tabi kaçıyorsun ama seni tanıyorum. Tanıyorum. Elimde bazuka takımım. Kir oyunda bilek ve eğim. İstiyorsan gel de kapışak deli. Alırsın ezerim her elde seni. Fortnite onun adı, sokaklar boş. Hadi çatışıyor herkes, durma la koş. Şora boş, bura boş, sığınalım hadi koş. Gidiyorum ölüme, kafalar hoş. Fortnite onun adı, sokaklar boş. Herkes durma la koş. Şora boş, bura boş, sığınalım hadi koş. Gidiyorum ölüme, kafalar hoş. Dans zamanı, hadi oynayalım. Yine düşmana karşı bir kaynaşalım. Kol açan edin bir kimse var mı? Hepsini teker teker patlatalım. Dans zamanı, hadi oynayalım. Yine düşmana karşı bir kaynaşalım. Kol açan edin bir kimse var mı? Hepsini teker teker patlatalım. Çüş lan, o nasıl rush lan? Duvardan vurdu, hile mi yoksa bu hayvan? Önüme geçiyorsun, vuramıyorum lagdan. Geber senin gibi olsun sana acıyan. Acıyan. Girin hadi girin girin, kimse yok. Susun ulan, iki kişi bekliyor. Ama tek bir yolu ölüm.